Merhaba, ben Burcu Filiz, estetik ve güzellik danışmanıyım. Bugün sizlere UltraShape Power hakkında bilgiler vereceğim. UltraShape Power, odaklı ses dalgasını deri altı yağ dokusuna yönlendirerek mekanik etkiyle yağ hücrelerini kalıcı olarak parçalayan bir uygulamadır. Uygulama bölgesinde seçici olarak yağ hücrelerini hedefler ve kan damarı, sinirler gibi çevre dokulara zarar vermeden bipolar, radyofrekans ve vakum özellikleri sayesinde de önce yağ hücrelerini parçalar, cildin gevşemesini önler ve sıkılaşmasını sağlar. Uygulamanın seans süresi yapılacağı bölgeye bağlı olarak 60 ila 120 dakika arasında değişkenlik göstermektedir. Bu işlem 2 haftada bir kez olmak üzere 3 ila 4 seans arasında uygulanır. Dokusu bozulan yağ hücreleri ise doğal metabolik süreçle vücuttan atılır. UltraShape tedavisi hem kadın hem de erkeklerde karın, bel ve kalça bölgelerinde uygulanabilir.